Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih ve bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yine Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'da gene <clears throat> e, incelemelerimizi oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün e, konumuz şu: Cadı Mandy'yi denemek. Gördüğünüz gibi Cadı Mandy e, ödülü var şu an. Bunu nasıl aldığımı size bir videoları, videonun biraz ilerisinde göstereceğim nasıl aldığımı. Siz de böylece benim gibi alabilirsiniz. Şimdi ilk önce tamam diyelim. Şöyle şu güç puanını da alalım. Ve gördüğünüz gibi Cadı Mandy. Tabi başka şeyler, seçenekler de var ama en güzeli bana göre Cadı Mandy. Şimdi şöyle bir e, dükkana girelim ilk önce bir. Dur, dükkana bir girelim. Bakalım. O iki tane rastgele star hediyemiz. Süper Ender. Destansı. Güç puanı çok iyi. Süper Ender. Süper Ender. Tamam. Buraya geçelim. Şöyle kostümler indirilen indirime girmiş. on beş altın. Eyvallah. Bir puan. Tabii ben Brawl Pass'li olduğum için e, iki tane alabiliyorum. Şimdi e, nerede Mandy nerede şimdi? Mandy. Mandy ile ne burada. Acaba Mandy'yi fullesek mi ya? Çok fazla para abi ya da boş. Oy, çok iyi görünmüyor mu? Kaç taşlık kostüm bu? Bence iki yüz doksan dokuz vardır. Süper Ender mi cidden? Neyse. Hemen şöyle. O yavaş. Gurultu çayı diyor. Şöyle açalım abi. Ya mağara arası diyor ya. Ciddi misin sen? Ya mağara arasından nefret ediyorum ama ya. Ciddi diyorum. Neyse. Futbol oyun. Ben savaş topu oynayalım. Neyse. Tesadüf ne diyebiliriz ki? Hadi gir ya. Evet şimdi. Bak kostüm, kostümün efektleri çok iyi mesela. Kostümün efektleri çok iyi. Orada on. onda on bence. Direkt öldük. Umarım kupa kaybetmeyiz en azından. İki maç gir girelim. Girelim belki. Oğlum çok güzel ha. Efekti bir de uçuyor ya.
Tamam. Koş abisi. Yürü. Of. Tamam. Ultimiz var. Oy. Ultinin güzelliğine bakar mısın ya? Of. Al sen oradan. Aga. Abi Kaze'nin şu versiyonu çok hızlı ya. Şöyle. Lan top nerede? Golü yedik. Vallahi yedik. Ya mağara arasında oynamak kadar kötü bir şey yok ya. Cidden. Niye mağara arası gelir ki? Nasıl ölmezsin sen ya? Çabuk. İki kaç yedik biz Allah aşkına. Eksi üç. Ben bir maçta girelim aga. Lan ya. Karşı Amber geldi. Amber bir... Abi Mortis geldi işte ya. Bize de Albaryak mı geliyor cidden? Şaka gibi. Buna vur helal. Oy nasıl vurdum ama. Oy. Şov musun be? Şov musun be? Bir de şimdi bak. Ay kaptırdık ona. Saydık iyi du.
Tamam yavaşlasın o biraz. Vur lan vur vur. Ha, tamam.
Mandy is my name. Sweetness my game.
Oraya gideceksin. Of sen de öldün. Ulan herkes öldü.
Sugary sweet and bitter like burnt syrup.
Hadi dört canı var, dört canı var, dört canı var. Dört canla kurtulur mu? Yok.
Try my special candy.
Oğlum bir tane maç kazanak la bari. Ya git Allah aşkına. En Angela bir git ya. <laughs> Öl öl. Of. Ya Amber'a bak ya. Bildiğin vatanını savundu sanki. Koş. Alırsınız onu. Abi yapmayın şunu işte ya. Atın golü hadi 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 atın atarsınız. Ya Amber Allah. Ya Amber'ın hiperleri hala duruyor mu? Of koş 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 ultiyle attı golü. Ultiyle atmayı unutma golü sakın. Oh iyi. İyi en azından kupa kazandık ya. Öyle. Aha. Evet. Yine hiçbir şey çıkmadı. Şaştık mı şaşmadık. Aa, Star hediyesi gelmiş. Açalım şöyle. Ender, Ender, Ender. Anladık. Şimdi bir tane daha ya da yok lan. Şimdi arkadaşlar bu ödülleri almanız için yapmanız gerekenleri tek tek yapacağım. Şimdi ikinci buraya diyorsun. Burada e, Supercell I D Reverse'e geliyorsunuz. Ve burada e, kartınızı etkinleştirmek için giriş yap diyor. Buna basın arkadaşlar. Tamam mı? Burada şimdi e, siz hesabınıza nasıl giriş yapıyorsanız burada da aynısını yapmanız lazım. Dur bir dakika lan. Ha, ben hemen şunu yapayım. Ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi burada ne yapmanız gerektiğini ben size söyleyeyim. İlk önce e-postanızı yazıyorsunuz. Tabii ki güvenli site. E-postanızı yazıyorsunuz. Sonra sizin e, o yazdığınız e-postanızı mesela diyelim kendi e-postanız. Sonra e, E, Gmail uygulamasına geliyorsunuz. Gmail uygulaması vardır herhalde sizin e, şeyiniz artık telefonunuz mıdır, tabletimiz, tabletiniz midir? İşte on, ona geliyordur. Oradaki kodu yazıyorsunuz Supercell yazan. Öyle buraya girebiliyorsunuz kendi hesabınıza. Ama sizin hesabınızın kayıtlı olması lazım Brawl Stars'taki. Şimdi gözüm şu an burada e, yüz puan yazıyor. Şu, neden diye soracaksanız ben çünkü kend, e, Cadı Mandy'yi aldım. Bunu nasıl kastığımı size gö- göstereyim. Şimdi e, nereden gösteriyordu lan? Heh, bak buradan görevler var. Gördüğünüz gibi görevleri yapa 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 burada gördüğünüz gibi e, şey fazladan şeyler e, ne denir ona? Fazladan e, puan verdi bana. Neden şimdi diyeceksiniz nasıl aldın abi diyeceksiniz. Bu normalde arkadaşlar Cadı Mandy ile pek kayış göz bir bin şey. Bundan zaten on beş, bunları alamıyoruz arkadaşlar. Bunları alamıyoruz. Bunları bin zaten. Şey on beş zaten. on beş olmasa herhalde bunu, bunları alırdım yani. Ama zaten Frank'te bende kostüm var. Bayağı iyi oldu. Zaten benim hesapta. Ee, buradakiler bin kupa şey bin, bin puan bu ikisi. Benimkisi nasıl bin oldu derseniz ben Brawl Pass aldığım için bin olmuş. Benim ee, şey ben bir de Brawl Pass aldığım için oradan bin puan da buraya geldiği için böylece alabiliyorum. Ama dersiniz eğer abi ben kostüm almıyorum derseniz eğer böyle havalı şeyler alabilirsiniz. Mesela şöyle hi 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 ha rozeti falan. Ya da isterseniz burada iki yüz elli puana bunlardan birini alabilirsiniz. Bunlar da güzel. Ve burada gördüğünüz gibi e, isterseniz diyelim bir e, emoji de istemiyorsunuz. Siz Star hediyesi açmak istiyorsunuz diyelim ya da e, karakter çıkarma garantisi için, yani garanti değil de çık, çıkarma istiyorsunuz o zaman madem buradan e, alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şöyle mesela hiper şarj Star hediyesine on iki bin puan, on iki bin beş yüz puan. Efsane Star hediyesine üç bin puan, beş Star hediyesine bin puan, Star hediyesi iki yüz puan. Yani bunlar böyle. Ama biraz kasılması zor size. Ben de kolay çünkü neden? Ben Brawl Pass aldığım için. Neyse. Şöyle gördüğünüz gibi özel görsel ürünler falan filan. Şöyle şey ben yani eğer şey alacaksanız, eğer diyorsanız yani bu kostüme gerek yok diye emoji alacaksınız yani ya da neden işte ondan birini alacaksanız kesinlikle arkadaşlar e, daha fazla biriktirip şunu alın, bu çok oyun içinde çok güzel ve çok değerli.
Yani evet arkadaşlar, bu kadar. O zaman B S'ye geçelim. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi nasıl alındığını size gösterdim böylece. Siz de böylece e, kasa kasa Cadı Mandy ya da Pekka için alabilirsiniz bine, bin puana. Ama istiyorsanız ben daha fazla beklemek istiyorum diyorsanız diğerlerini de alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Cidden çok güzel bir video oldu yani. Hem size Cadı Mandy'yi gö- e, denedim hem de sizlerle birlikte Cadı Mandy'yi nasıl alacağınızı gösterdim. Video beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.